Arkadaşlar şimdi hacker yapıyorum. Hadi geçelim. Arkadaşlar önceki videoyu da yaptım. Ama o videoyu durduracakken yanlışlıkla kapattım. Ya, ya birleştirmeye çalışacağız videoyu ya da maalesef o part bir bu part iki oldu. O ilk, ilk videonun ilk şeyi, diğeri de bu videoda şey işte. Arkadaşlar ikisini birlikte yapacağız. Hacker evsi oldu. İlk dışını göstereyim size. Bakın elinde silah var, silah. Bir kafasında şeytan şeysi var. Harika oldu. Hadi içini yapalım. Neredeydi kapısı? Kapısını unuttum Emir. Ay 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 ay. Arkadaşlar bu Among Us evleriydi videonun konusu. Bir dahaki videonun konusu da bir oyun. Bir dahaki videonun gelmesi için üç like atmanız yeter. üç like geldiğinde yenisi geliyor. Yenisi geliyor. Aynen gelecek. Bence de atmanız lazım. Bence. Ama bence. Sadece bence. Yani siz isterseniz istemezseniz ben bilmem ona. Ama ben gelmesini isterim. Çünkü güzel bir seri. Her yanı şöyle. Arkadaşlar içini de gösteriyorum. Şu köşesi şöyle. Bir köşesi böyle. Böyle şeyler var. Bir şey böyle. Aa kırdım, neyse düzelteyim. İyi ki siz görmediniz, yoksa bana kızardınız. Bir de böyle arkadaşlar. Basit bir ev. Böyle bir ev. Ama dışı çok güzel. Videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.